Çünkü her sürecinde aslında e, hiçbir hukuk gözetilmedi, hiçbir usulü işlem gözetilmedi. Tamamen demokratik siyasete yönelik, Kürt kadın hareketine yönelik, aslında Kürt halkına yönelik, bu ülkedeki devrimcilere, demokratlara yönelik, bu ülkenin eşitliğini, özgürlüğünü, demokrasisini isteyenlere yönelik tam bir karartma, tam bir kumpas operasyonunun aslında hukuk kılıfı içerisinde yürütüldüğü bir dava. Hukuk adına içinde hiçbir şey yok. Gerçek anlamda tam bir hukuksuzluk, tam bir hukuksuzluk skandalı. Bugün tutuk incelemesinde, tutuk incelemesi yapılacak arkadaşlarımızdan birisi de Ankara Büyükşehir Belediye Eş Başkan adayımız Gültan Kışanak. Gültan Kışanak kimdir? Kadın özgürlük mücadele, mücadelesinin bir referi, neferidir. Kürt halkının mücadelesinin bir neferidir. Halkların, inançların, bu ülkedeki aslında mazlum olan herkesin yoldaşıdır ve bütün hayatını bu mücadele içerisinde geçirmiştir. Gülten Kışanak'ın hayatına baktığımız zaman aslında çok kısa bin dokuz yüz seksenlerden bugünlere kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin nasıl hiçbir zaman normal olmadığını, nasıl hiçbir zaman demokrat olmadığını, nasıl hiçbir zaman aslında hukukun üstünlüğünün egemen olduğu bir ülke olmadığını açık ve net bir şekilde görürüz. bin dokuz yüz seksen askeri darbe sürecinden bugüne kadar her zaman bu ülkeyi Kürt'e karşı, kadına karşı, özgürlük isteyenlere karşı olağanüstü hal rejimleriyle, olağanüstü istisna hukukuyla yönetilmesi aslında Güle, Gülten Kışanak şahsında açığa çıkıyor. Evet, bin dokuz yüz seksende Diyarbakır'da askeri cezaevinde Esat Oktay Yıldıran'a karşı dik durmuş, o gün de direnmiş, bugün de direnen bir kadın devrimciden, bir kadın özgürlük mücadelesinin neferinden bahsediyoruz. Bugün Gülten Kışanak'ı Diyarbakır Büyükşehir Belediye Eş Başkanı iken gözaltına alıp tutuklayanlar ve yedi yıldır azami tutukluluk süresi dolduğu halde hala dört duvar arasında tutanlar, biliyoruz ki Gülten Kışanak'ın mücadelesinden korkuyorlar. Biliyoruz ki Gülten Kışanak'ın duruşundan korkuyorlar. Biliyoruz ki Gülten Kışanak'ın aslında sözünden korkuyorlar, eyleminden korkuyorlar. Çünkü o her sözünü halklar için söyledi, o her sözünü kadınlar için söyledi, o her sözünü hak için, hakikat için söyledi. İşte onun için Gülten Kışanak'ı da diğer arkadaşlarımızı da cezaevinde rehine olarak tutuyorlar.
Zindana, Biji, berxwedana zindana. Ve bir seçimin arifesindeyiz. Bu ülke otuz bir Mart'ta yerel yönetim seçimlerini yapacak. Herkes sandık başına gidecek ama ortada demokratik bir seçim var mı? Yok. Ortada bağımsız ve tarafsız bir seçim süreci var mı? Yok. Zaten bu hiçbir zaman olmadı. Hele bizler açısından hiçbir zaman mümkün olmadı. Ama bugün artık bırakın seçimin bağımsızlığını ve tarafsızlığını, biz çok uzun süredir cezaevlerinde aslında seçim mücadelesini, seçim kampanyasını yürüten adaylarla yol yürüyoruz. Geçmiş süreçte bizim Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Selahattin Demirtaş kampanyasını cezaevinde yürüttü. Bugün de bu ülkenin başkentinin Büyükşehir Belediye Eş Başkanı cezaevinde ve kampanyasını cezaevinde yürütmek zorunda kalıyor. Neden? Kürt olduğu için. Neden? Demokrat olduğu için. Neden? Kadın olduğu için. Neden? Alevi olduğu için. Neden? Sosyalist olduğu için. Neden? Bu ülkede A K P'ye, bu ülkenin aslında kararmış zihniyetine diz çökmediği, teslim olmadığı için hali hazırda içeride ve kampanyayı da oradan yürütüyor. Bugün
Gültan'la Ankara kadınlar dayanışmaya.
Gülten'le Ankara kadınlar dayanışmaya.
Gülten'le Ankara kadınlar dayanışmaya.
Gültan Kışanak halkların adayıdır. Gültan Kışanak kadınların adayıdır. Gültan Kışanak Türkiye'ye aslında Türkiye'de üstü karartılmaya çalışılan, üstü örtülmeye çalışılan, boğulan barışın adayıdır ve biz bu barış adayının arkasındayız. Kendi sözleriyle Diyarbakır'dan Ankara'ya ve Türkiye'nin dört bir yanına barış köprüleri kurmak için aday olduğunu ifade etti.
Barışta ısrar ediyor.
Kadınlar barışta ısrar ediyor. Kadınlar barışta ısrar ediyor. Evet, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Kürt sorununda çözümsüzlüğü derinleştirmeye çalışanlar, güvenlikçi politikalarla iktidarda kalmaya çalışanlara karşı Gültan Kışanak, Kürt sorunun demokratik çözümünün mümkün olduğunu, barışın mümkün olduğunu ve adaylığının da tam da bunun için olduğunu ilan etti. Bugün bizlere düşen de Gültan Kışanak'ın etrafında, ortaya konan bu barış iradesinin etrafında kenetlenmektir. Bu ülkeyi karanlığa sürüklemek isteyenler, bu ülkeyi savaşa mahkum iste, etmek isteyenlere karşı Tabii ki barışın sesini, tabii ki Gültan'ın sesini her yerde yükselteceğiz. Gültan'ın sesi cezaevlerine sığmaz. Gülten'in sesi meydanlarda olacak, sokaklarda olacak, kürsülerde olacak, üniversitelerde olacak, kantinlerde olacak, fabrikalarda olacak, işliklerde olacak, tarlalarda olacak ve biz dışarıda olan onun yol arkadaşları olarak, kız kardeşleri olarak Gültan'ın sesini sadece Ankara'nın her sokağına değil, Türkiye'nin dört bir yanına, Türkiye'deki her sokağa, her caddeye, her mahalleye ve her eve taşıyacağız. Onun barış iradesini, onun mücadeleci ruhunu, onun özgürlükçü ruhunu ve her bir sözünü bütün topluma ulaştırmak da bizlerin boynunun borcudur.
Gülten Kışanak onurumuzdur. Gülten Kışanak onurumuzdur. Gülten Kışanak onurumuzdur.
Bugün bir kez daha Sincan Cezaevi Kampüsü önünden sesleniyoruz. Bu seçim adil değil, biliyoruz. Ama birazcık eğer birazcık vicdan, birazcık hukuk varsa Gültan Kışanak bugün derhal serbest bırakılmalıdır. Zaten yedi yıllık azami tutukluluk süresi aşılmıştır. Rehine pozisyonu artık hürriyeti kısıtlayıcı zorla bir işkenceye dönmüştür. Bu nedenle biz bugün Gültan Kışanak'ın tahliye edilmesini ve kampanyasını dışarıda bizlerle beraber yürüteceği bir sürecin başlaması gerektiğini tekrardan ifade ediyoruz. Gültan Kışanak'ın içeride tutulduğu her gün bu ülkede aslında hukuksuzluk derinleşiyor. Bu ülkede karanlık zihniyet derinleşiyor. Bu ülkede hukuk adına ne varsa yok ediliyor ki bunu zaten çok iyi biliyoruz. Ama bugün inanıyoruz ki Gültan Kışanak bütün süreçlerin önünü açmak için aday olduysa biz bu adaylığa karşı da bir adım atılması gerektiğini düşünüyoruz ve arkadaşımızın, bütün arkadaşlarımızın özgür kalması talebini buradan yeniden ifade ediyoruz. Gültan'ın yeri kadınların yanıdır. Gülten'in yeri halkların yanıdır. Gültan'ın yeri mücadeledir. Her yerde direndi. Dün de direndi, bugün de direndi, yarın da direnecek. Biz bu direnişin yanındayız. Gültan Kışanak onurumuzdur. Onun adaylığı Türkiye halklarının aslında önünü açmak içindir. Barışın önünü açmak içindir. O zaman bütün Ankaralılara, bütün halklara, bütün kadınlara da Sincan Cezaevi kampüsünün önünden sesleniyoruz. Gelin bu hukuksuzluklara karşı ses çıkaralım. Gelin yan yana duralım. Gelin Gültan Kışanak'ın sesini, sözünü her yere taşıyalım ki Gültan Kışanak da arkadaşlarımız da özgürlüklerine kavuşsunlar diyorum. Tekrar gelen bütün arkadaşları saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Biraz sonra içeriye gireceğiz ve bir kez daha Gültan Kışanak'ın da diğer arkadaşlarımızın da hukuksuzluklara karşı tutumunu da, sürece dair tutumunu da onların dilinden, onların sesinden dinlemiş olacağız. Ben tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Geldiğiniz için de teşekkür ediyorum.
Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi!